Ece Sükan bir Ocak bin dokuz yüz yetmiş yedi tarihinde Ankara'da dünyaya geldi. Annesi Serpin Sükan eski bir tiyatrocu, babası ise inşaat mühendisi ve iş adamı. Ece Sükan ilkokul, ortaokul ve liseyi T E D Ankara Koleji'nde tamamladı. Piyano dersi aldı. Ankara Devlet Opera Balesi'nde üç yıl bale eğitimi aldı ve burada iki yılda oyunlarda görev yaptı. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında ODTÜ Psikoloji bölümünden mezun oldu. Öğrencilik yıllarında bir radyoda D J'lik yaptı. Mezun olduktan sonra İstanbul'a gitti ve hem modelliğe hem de Marie Claire'de çalışmaya başladı. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Best Model of Turkey manken yarışmasına katıldı ve üçüncü oldu. doksan sekiz yılından itibaren profesyonel mankenliğe başladı. InStyling eğitimi almak üzere New York'a abisinin yanına gitti. New York'ta Fashion Institute of Technology okulunda eğitim aldı. Çocukluk yıllarında T R T'de uzun süre Kayahan'la Cumartesi'den Cumartesi adlı programda sunuculuk yaptı. Uzun Çoraplı Pippi, Susam Sokağı gibi çizgi filmlere seslendirmede bulundu. iki bin yılında Marie Claire dergisinde moda editörlüğü yapmaya başlayan Ece Sükan, birçok dergi ve firmalara moda editörlüğü yapmaya devam ediyor. iki bin dokuz yılından iki bin on iki yılının sonuna kadar Vogue Türkiye dergisinin moda danışmanlığını yaptı. Milano'da Trussardi'nin de moda danışmanlığı görevinde bulundu. Ece Sükan iki bin dört yılında dizi oyunculuğuna başladı. iki bin on yılında Magnum Gold dondurma reklamında Porto Rikolu sinema oyuncusu Benicio del Toro ile oynadı. Ece Sükan ayrıca aynı yıl Carlsberg firmasının düzenlediği Hayallerimin Turu adlı yarışmaya yakın arkadaşlarıyla teknede çektiği bir videoyla katıldı. iki bin on üç yılında Hürriyet gazetesinde her pazar kadrajına takılan ayrıntıları Ece'nin Kadrajı adlı köşesinde yazdı. Ece Sükan sekiz Şubat iki bin on dört tarihinde moda tasarımcısı Ümit Benan'la Amerika'da evlendi. Çift iki bin on yedi yılında evliliklerini sonlandırdı. Daha önce de alkollü araç kullanması sonucu ehliyetini kaptıran oyuncu ve stilist Ece Sükan, iki bin yirmi bir yılında Etiler'de katıldığı bir parti sonrası polis çevirmesinde alkol metreyi üflemeyince ehliyetine el konulmuştu. Bu ve buna benzer daha fazla içerik için kanalımızı takip edebilirsiniz.